Projemizin adı Engelli Dostu Akıllı Evleri Kontrol Cebinde. Burada gördüğünüz Arduino ve Bluetooth parçası ile evimizi kontrol edebiliyoruz. Buradaki 1'e bastığımız zaman fan çalışıyor, 2'ye bastığımız zaman fan ışık kapanıyor. 3'e bastığımız zaman çift taraflı lambalarımız yanıyor, 4'e bastığımız zaman kapanıyor. 5'e bastığımız zaman kapımız açılıyor, 6'ya bastığımız zaman kapanıyor. Burada gördüğümüz konuşma sistemimizle engelli vatandaşlarımızı günlük hayatını daha çok kolaylaştıracak. Buradan konuşarak ev içimizdeki sistemleri tekrardan açabiliyoruz. Burada terminalimiz var. Terminale girip buradan ne yaptıklarımızı görebiliyoruz. Mesela evde kimin kapıyı açtığını ve kimin kapattığını göreceksiniz. Engelli vatandaşlarımızın gündelik yaşamını kolaylaştırmakla birlikte normal vatandaşlarımızın da yaşamını kolaylaştıracak bir sistem. İstediğimiz kadar parça ekleyebiliriz. Bu şekilde faydalı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Kendi yazılımımızdır. Umarım beğenmişsinizdir.
يا صديقي قرقوز، هيا إلى الصف.
نعم، ولكن أول إلى المسجد لنصلي.
هيا هيا بنا.
Önce namaza başvururken yani çok mutluydum, çok hevesliydim. Çok heyecan verici bir şey olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden başvurdum. Daha sonra da Resul hocamızdan önce namaz kartımızı aldım. Ve daha sonra okuttum okuttum ve dönem sonunda ödül aldım. O da zıplayan güzel resimli bir top.
Bilim insanları Apollo görevleri sırasında ay toprağında tarıma elverişli hale getirilebileceğini keşfetti. Özellikle Apollo 11'in 8 gün 3 saat süren çalışması buna çok büyük bir katkıda bulundu. Bilim insanları bunu Apollo 13 görevleri sırasında denemeye çalıştı ama Apollo 13 arıza verdiği için Ay'da yiyecek yetiştirme görevi ertelenmiş oldu. Biz de bu sistem üzerine kurulu bir ay şehri kursaydık, koloni kursaydık nasıl olurdu? Bunu bir proje haline getirdik ve size burada sunacağız. Ay toprağında bulunan bazı mineraller sayesinde ay toprağı tarıma elverişli hale gelebiliyor. Biliyorsunuz ki ay toprağında çok fazla mineral vardır. Demir, titanyum gibi ve bunların bazıları sebzeleri, meyveleri besleyebilecek mineraller. Biz de bunu kullanarak şehrimize yiyecek kaynağı oluşturduk. Burada gördüğünüz gibi bir uydumuz var. Uydumuz buradaki sinyal alıcıları ve vericileriyle uyumlu bir şekilde çalışıyor. Örneğin hava tankımızdaki hava azaldığı zaman uydumuzla sinyal alıcı ve vericilerimizle uyduya sinyal gönderiyoruz ve uydudan da sinyaller dünyaya aktarılıyor. Böylece bilim insanları bizim havaya ihtiyacımız olduğunu anlıyor ve bize hava desteği yapabiliyorlar. Burada gördüğünüz gibi veri depolama ve değerlendirme merkezimiz var. Bu merkezde Bu merkezde burada bizim astronotlarımızın endüstriyel araştırma merkezinde araştırdıkları taşlarla ilgili bulunan keşifleri burada değerlendiriliyor, belgeleniyor ve sonra iletilerek uydumuza sinyal vericileriyle ileterek bunları bilim insanlarına sunabiliyoruz.
Şöyle görmüş olduğunuz üzere ayda bile bir mescidimiz var ki ayda bile ibadetlerimizi yapmamız gerektiğinin mesajını veriyoruz buradan. Burada görmüş olduğunuz üzere bir endüstriyel araştırma merkezimiz var. Burada aydaki kayaları, toprakları ve mineralleri inceliyoruz. Az önce arkadaşımızın bahsettiği gibi topraklı tarım modellerimiz var burada. Şurada görmüş olduğunuz üzere fazladan oksijen tarımımız var ki burada daha fazla verim elde etmeyi amaçlıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere topraklı tarımımız ve şurada da topraksız tarımımız var. Şöyle burada Japonya'da üretime geçen ve Japonya'nın bulduğu kapsül yatak sistemimiz var. Biz bunu biraz daha geliştirerek buraya aktardık tabii ki de. Kapsül yatak sistemimizde biliyorsunuz ki astronotlarımızın üzerine bir baskı oluyor. Çünkü aydasınız ve ne yapacağınızı neredeyse bilmiyor gibisiniz. Bu baskıyı kaldırmak ve rahat uyku çekmeleri için böyle bir şey yaptık. Yapay zeka destekli, oksijeni kendi ayarlayan, karbon monoksidi kendi ayarlayan ve UV ışınlarını kendi ayarlayan bir kapsül yatağımız var. Bu zaman, yani uyuma zamanında olduğu zaman, kendi kalkacağı zaman geldiği zaman kapsül açılıyor ve astronotumuz içinden geçiyor. Yani içinden kalkıyor. Şöyle şurada görmüş olduğunuz üzere Hüseyin arkadaşımız anlatacak onu da.
Burada görmüş olduğunuz üzere elektrik panellerimiz var. Güneş panellerimiz. Bunu güneş ışığı olarak sayarsak hem ısı hem de ışık sayesinde çalışıyor. Lambalarımız gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Işık olmazsa yanmıyor. Bunları kapattığımız zaman bataryamız şarj oluyor. Bu bataryamız sayesinde, şarj olan bataryamızda işte şehrimizin elektrik ihtiyacını karşılayabiliyoruz.
Şimdi görmüş olduğunuz üzere burada voltajımızı ayarlayan panellerimiz var. Güneş ışığımızdan gelen elektriğin voltajını ayarlayarak Tesla bobinimize veriyor. Tesla bobini biliyorsunuz elektriği dağınık ve fazla yaydığı için patlamış, yani başarısız olmuş bir projedir. Biz bunu engellemek amacıyla bakır telleri çok daha sık bir şekilde kullandık ve nereye ne kadar elektrik gerekiyorsa o kadar verdik ki bunu da voltaj ayarlayıcılarımızdan ayarlayabiliyoruz. Bu arada bu ışığımız akkor lambadır. Hem ısı hem de ışık verir. Bu yüzden güneş panelimizi çalıştırabiliriz. Şurada görmüş olduğunuz üzere su tankımız var bir adet. Bu su tankımız biz şöyle bir çözüm bulduk. Normal arıtma sistemlerinde 1'e 1 ya da 1'e 2 oranıyla israf olurken, yani 10 litre içiyorsanız ya 20 litre <coughs> ya da 10 litre israf olurken burada öyle bir sorunla karşılaşmıyoruz. Çünkü normal arıtma sistemleri içinde karbon kum kullanılıyor. Biz karbon kum yerine daha ince olan deniz kumu gibi öğütülmüş kumlar kullanıyoruz. Böylece 1'e 0,1 oranında, yani mesela 100 litre 10 litre oranında bir israf oluyor ki bu da bizim için çok büyük bir avantaj. Şöyle göstermeye devam edelim. Burada mescidimiz olduğunu söyledik. Şurada hava tankımız var. Hava tankımızdan gelen hava her yere eşit bir şekilde dağıtılıyor ve Astronotlarımızın yaşam alanını oluşturuyor. Şöyle göstereyim. Buraları normalde biz sizin görmeniz için açtık ama buralar normalde karbon fiberle kapalı ki bunun yapısı da zaten karbon fiber. Şöyle normalde bu kubbelerin hepsi yuvarlak oluyor ama biz niye yuvarlak yapmadık? Bu bizim kendi tasarımımız bu arada. Ocean Gate faciasını biliyorsunuzdur. O facia bir denizaltı içine patlayarak basınç farkından dolayı içine patlayarak hani içindeki insanlar öldü, vefat etti. Şöyle biz de bunu engellemek için basıncı eşit bir şekilde dağıtıyoruz her yere ve ne bir hasar alıyoruz ne de aynı şekilde bir zedelenme, hani bir patlama riski ortada olmuyor, ortadan kalkıyor. Çünkü ortadan bir basınç geldiği zaman üçgen bir şekilde dağılıyor, dağılıyor, dağılıyor ve bu zemine kadar indiriyor. Böyle olduğu için de ısı alışverişi, basınç alışverişi oluyor. Bu sayede ne içe doğru patlama, ne zedelenme, ne dışa doğru patlama oluyor. Burada görmüş olduğunuz üzere bir ay rover'ımız var. Bu rover'ımız normalde keşif için kullanılır ama biz keşif için değil, astronotlarımızın seyahati için kullanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz kısa mesafe ayda kilometrelerce olabilir. Bir de astronotlarımızın kubbelerden çıkışı için şöyle bir sistemimiz var. Çift kapı sistemimiz var. Çift kapı sisteminde iki tane kapı düşünün. Arası, yani yanlarında duvar var. Birinci kapıyı açtığınız zaman içerideki hava boşa gitmesin diye vakum pompaları devreye giriyor ve dışarı çıkacak olan havayı içeri doğru çekiyor. Sonra siz orada astronot giysilerinizi giyiyorsunuz ve kapıyı kapattığınız zaman ikinci kapıdan rahat bir şekilde dışarı çıkabiliyorsunuz.
Yani suyu da havayı da israf etmemiş oluyoruz. Her zaman tasarrufta bulunuyoruz.
Biz Alper Gezeravcı ile uzay misyonumuza başladık. İleriki hedefimiz Ay'a sert bir cisim atarak bizim tescilli bir cisimimiz olması. İnşallah ondan sonra böyle bir projeyle karşınıza çıkabiliriz.
TÜBİTAK fuarı çok güzel geçti. Bir sürü ziyaretçi geldi. Projemizi insanlara fazlasıyla iyi tanıttık. Öğretmenlerimiz de bize çok yardımcı oldu.
Gayet güzel bir şekilde öğrencilerimizin çalışmaları bizi memnun ediyor, mutlu ediyor. Ben öğrencilerimizin başarılarının devamını diliyorum her alanda. Ama özellikle manevi alanda da önce namaz projesinde de hassasiyet bekliyorum öğrencilerimizden. Çünkü bizim için hem maddi hem manevi açıdan gelişmemiz, ilerlememiz gerekiyor.
Merkez İmam Hatip'in düzenlemiş olduğu TÜBİTAK fuarındayız şu anda. Ben bütün standları gezmeye çalıştım. Hakikaten çok başarılı çalışmalar yapmış öğrencilerimiz. Her birini gayretleri için tebrik ediyorum. Yani mesela bir proje örneği burada. Kızımız kendi bilgi ve becerisiyle yazılımlar üreterek bir yarışma düzenlemiş mesela. Çok hoşuma gitti. İnşallah bunu geliştirirler. Diğer öğrencilerimizin yapmış olduğu projeler de çok güzel. Bu başarılı çalışmalara inşallah burada devam edeceğiz. İmam Hatipler çift kanatlıdır biliyorsunuz. Bir kanadını inşallah burada göstermiş oluyoruz. Milli ve manevi değerlerle mücehhez bir nesil yetiştirmeye devam edeceğiz inşallah.
Evet, bu seneki bilim fuarımız 10. TÜBİTAK Bilim Fuarı idi. Bu seneki fuarda 20 tane bilim fuarı projesi yer aldı. TÜBİTAK'ın bu bilim fuarı projesinde bizim 3 ana alanımız var. Bunlardan bir tanesi robotik kodlama, ikincisi havacılık ve uzay, üçüncüsü de STEAM adı altında 3 ana dal olarak tercih edildi projeler. Dediğim gibi 20 tane proje vardı. Bu projeleri arkadaşlar kendi standlarında başarılı bir şekilde sundular. 2 gün boyunca kendilerini tebrik ediyoruz. Bir dahaki TÜBİTAK Bilim Fuarı'nda görüşmek ümidiyle tekrar görüşürüz.